Evet arkadaşlar, şimdi geldik temel kavramlar konusuna. Temel kavramlar bizim aslında ilk konumuz e, K P S S'deki. Şimdi temel kavramlar nedir? Ona bir bakalım. Temel kavramlar ilk kısımdan çıkmayacak zaten. E, yani şu ana kadar hiç sormadılar. Ama tek çift sayılar kısmından her, hemen hemen her sene soru geliyor. O yüzden tek çift sayılar kısmına özellikle e, değineceğiz. Özellikle üzerinde duracağız. Temel kavramlar dediğimiz şey rakam. Rakamlar sıfırdan başlar dokuza kadar gider. Hani bu şey gibi. E, aslında matematiğin alfabesi gibi. Hani nasıl ki Türkçedeki alfabede biz harfleri yan yana getirdiğimiz zaman kelimeleri oluştururuz. Aynı şekilde matematikte de rakamları yan yana getirerek sayıları oluştururuz. Sıfırdan dokuza kadar giderler. Doğal sayı dediğimiz ise sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Bakın bir sonu yok ama sıfırdan başlıyor doğal sayılar. <coughs> Ve n ile gösteriliyor. Gösterim formülü n'dir. Sayma sayılar ise birden başlar. bir, iki, üç, dört diye. Bu da sonsuza kadar gider. Sayma sayılar şeyden aklınızda kalabilir. Hani e, beden eğitimi dersinde hoca gelip de sağ baştan say muhabbeti yaptığı zaman birinci sıradaki bir diye başlardı. Sayma sayılarının zaten muhabbeti de oradan. Oradan geliyor yani. Doğal sayılarda zaten e, sayma sayılardan farklı olacağı için ona da sıfır var diye aklınıza kodlayabilirsiniz. Evet, şimdi bir başka e, sayılar kümemiz tam sayılar kümemiz. Burada ise arkadaşlar eksi sonsuzdan başlayıp artı sonsuza kadar gidiyor ve tam olarak hani eksi üç, eksi iki, eksi bir tarzında işte eksi beştir, beştir vesaire. Mesela yedi bölü üç bu gruba dahil değil. Niye? Çünkü o tam bir sayı değil. Ve e, eksi birden eksi sonsuza kadar giden kısma z üzeri eksi, birden sonsuza kadar giden kısmı da z üzeri artı diyoruz. Çünkü tam sayıları z ile gösteriyoruz. Bu arada sayma sayıları arkadaşlar po-, e, doğal, doğal sayıların pozitif kısmı olduğu yüzden n artı olarak gösteriyorduk. Aynı zamanda z artıyı da biz sayma sayılar diyebiliriz. Sayma sayılar diyebiliriz. Rasyonel sayılara geldiğimiz zaman bunlar A bölü B şeklinde olan sayılar. İkisini de tam sayılar şu kümeden alıyorum ve üstüne altına şeklinde koyuyorum. Alt taraftaki sıfır olmayacak. Burada biz sayıları tanıyoruz. O yüzden hani bunları zaten yıllardır gördüğünüz yüzden üzerinde çok çok durmuyorum. Ee, hani kitaplarda falan da zaten çok bariz bir şekilde var. Sorulara geldiğimiz zaman sorularda ekstra üzerine değineceğiz. İrrasyonel sayılar. What am I olarak ben bunu adlandırıyorum. Bu arada rasyonel sayılar Q ile, irrasyonel sayılar Q üzeri çizgiyle gösteriliyor arkadaşlar. <laughs> E, what am I dediğim nedir arkadaşlar? Şimdi bakın ben neyim? Aslında Türkçe'ye çevirdiğim zaman ben neyim tarzında çıkıyor. Çünkü ne olduğunu onlar da bilmiyor. Nasıl? Hemen size şöyle göstereyim. Mesela bir tane sayı aldım. iki virgül yetmiş dört altmış üç iki sıfır sıfır dokuz altı bla bla bla.
Bakın ben buraya rastgele sayılar yazdım. altıdan sonra ne geldiğini biliyor muyum? Bilmiyorum. Çünkü ben bunu kafamdan uydurdum. O yüzden bu irrasyonel sayıdır arkadaşlar. İrrasyonel sayılar kümesidir. Hani bir noktada bırakıp ne geldiğini bilmiyorsam sonrasında hani uzun uzadıya hesaplamalar yaparak bulabiliyorsam buna irrasyonel sayı diyoruz. Peki rasyonel sayılar arasındaki fark ne? Mesela sallıyorum ben bunu iki virgül yedi dört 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 bla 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 şeklinde yazsaydım bu arkadaşlar rasyonel sayı olacaktı. Neden rasyonel sayı olacaktı? Çünkü bakın artık seriye bağlamış. dört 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 diye gitmiş. Bir sonraki sayımız da dört olacak. Ki ben bunu zaten biliyorum. Bu, neydi bu? Devirli ondalık sayı diyorduk. iki virgül yedi dört dördün üzerinde çizgi var şeklinde gösteriyorduk biz bunu. Aradaki farkı unutmayalım arkadaşlar. Bir tanesi ne geldiğini bilmiyorum. Diğerinde ise ne geldiğini tak diye söyleyebiliyorum. Bir de irrasyonel sayılarda kök. Eğer bir kökü kaldıramıyorsam o irrasyonel sayıdır. Mesela ne demek bu? İşte sallıyorum kök sekiz sayısı. Nedir? <coughs> dört çarpı iki dışarıya iki diye çıkar. iki kök iki olarak çıkar. iki kök iki. Bakın kökü kaldırabildim mi? Kaldıramadım. Kök hala duruyor. O zaman bu irrasyonel sayıdır. Bir de ekstradan sizin bilmeniz gereken pi'nin irrasyonel sayı olduğu. E diye de bir sayımız vardı. E sayısı K P S S'de olmadığı yüzden onu sormazlar. Ama pi'yi sorabilirler. Pi irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Arkadaşlar son sayı kümemiz ise reel sayılar. Gerçel ve gerçek isimleri de var. Zaten gerçekle reel birbirinin aynısıdır. Reel İngilizcesi, gerçek Türkçesi. E, bütün isimleri de karşınıza gelebilir. Bu nasıl bir sayı kümesidir? Arkadaşlar sizin bileceğiniz en büyük sayı kümesidir. Mesela burada bakın e, irrasyonel sayılar, rasyonel sayılar. İrrasyonel sayıların içerisinde hiçbiri yok. Köklü ifadeler vesaire falan filan. Bu hani e, bilmediğimiz sayılarda diyebiliriz biz buna. Bilmediğimiz kısım burası. Burası ise bildiğimiz kısım. E, reel sayıların içerisinde bakın e, rasyonel sayılar bölümünü aldım. Rasyonel sayıların içerisinde tam sayılar var. Bütün tam sayılar bir rasyonel sayıdır. Tam sayıların içerisinde n doğal sayılar var. Doğal sayılar kümesi. Doğal sayıların içerisinde sayma sayılar var. N üzeri artı. Ben bunu z üzeri artı olarak da gösterebiliyordum. Sayma sayılar, doğal sayılar z ve r'dir. Bakın n artı ile n'in arasında sadece bir sıfır farkı var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Şimdi geldik arkadaşlar sorulara. Bakalım karşımıza nasıl sorular gelebilir bunlarla alakalı. A ve B birer rakam. A eksi B beş olduğuna göre A çarpı B'nin en büyük değerini istemiş benden. Şimdi bakın <laughs> birer rakam en büyük değer istiyor. Şimdi ben rakamlarım nedir? sıfırdan dokuza kadar olan sayılardı. Peki zaten şu an altta da göreceksiniz e, rakamların ne olduğunu. Şimdi bakın ben burada en büyük rakamı vereceğim o zaman. En büyük rakamı bir kullanmam gerekiyor. Peki en büyük rakamı buraya versem, B yerine en büyük rakamı versem bu sefer A'ya ben bir rakam veremem ki. O yüzden A'ya en büyük rakam vermem lazım. A'mız kaç olacak? dokuz. A'ya dokuzu verdim. Peki A'ya dokuz verdiğim zaman dokuz eksi B eşittir beş olarak geldi. Peki dokuzdan kaçı çıkartırsam beş yapar arkadaşlar?
E, dördü de dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> dört olarak yazıyoruz. O zaman B'yi dokuz eksi dört beştir. O zaman çarpımın en büyük değerini istiyordu. A çarpı B dediğimiz dokuz çarpı dört olarak gelecek. Bu da dokuz kere dört otuz altı olarak bulacağız cevabı. Şimdi bir başka sorumuz var. Ee, bir önceki sorumuzda rakam olarak vermiştik. Bu sefer ise n olarak verdik. N neydi? Doğal sayıydı. Yani sıfırdan sonsuza kadar bütün sayıları verebiliriz. Olduğuna göre demiş çarpımın alabileceği en büyük değer. Şimdi en büyük değeri gelelim. Arkadaşlar toplam verilip çarpım soruluyorsa, bakın bunu not alın. Toplam verilip çarpım soruluyorsa sayıları birbirine en yakın alırım. Peki toplamları on dört olan birbirine en yakın sayılar nedir? Tabii ki yediye yedidir arkadaşlar. Birine kendinden daha yakın kimse yoktur. Size sizden daha yakın olmayacak. Evet, çarpımın en büyük değerine bakıyorum. yedi çarpı yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. İşte bu benim en büyük değerim oldu. Peki en küçük değerine bakarken o zaman ne yapacağız? Size en uzak değerleri alın arkadaşlar. Peki doğal sayılarda en küçük kaçtı? sıfır. O zaman birini sıfır aldım. Hangisini aldığım önemli değil. Çarpımı sormuş sonuçta. Çarpacağız. Diğerini on dört alıyorum. sıfır artı on dört birbirine en uzak değerlerdir. Çünkü sıfırdan daha küçük değer alamam ben doğal sayılarda. Peki A çarpı B'yi yapıyorum o zaman. Neydi A'mız? sıfır. B'miz on dört. sıfır ile on dördü çarparsam sıfır yapar arkadaşlar. Şimdi en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diyor. kırk dokuz sıfırdan kaç fazla olabilir? Tabii ki kırk dokuz fazla olur arkadaşlar. Hmm, şimdi arkadaşlar sorular birazcık zorlaşmaya başladı. A ve B doğal sayılar diyor. Tabii ki zorlaşacak. Sonuçta ÖSYM'nin sınavına hazırlanıyoruz K P S S'ye. Şimdi bakın ne yapıyoruz biz burada? Diyor ki B en çok kaçtı? Bakın B'nin en çok kaç olmasını istiyor. Şunun en çok kaç olmasını istiyor. Eğer toplam varsa ve bunun en çok kaç olmasını istiyorsa bunu alabileceğimiz en küçük değer alacağız. Peki doğal sayılarda en küçük değerimiz kaç? sıfır değil mi? O yüzden A yerine ben sıfır koydum. iki kere sıfır sıfır yaptı. Peki şu, burası sıfır yaptığına göre şurada ne kaldı? üç B eşittir yirmi yedi. Peki ben B'ye kaç vermem lazım? Bilmiyorum. Hiç şey yapmayalım, düşünmeyelim de. Direkt üçe bölelim her iki tarafı. üçe böldüm. Bakın arkadaşlar şuradaki üç de zaten gitti. Ne kaldı? B değerimiz kaldı. yirmi yediyi üçe bölersem de dokuz. B değerimiz kaçmış? dokuzmuş. Evet, soru daha da zorlaşmaya başladı. Hocam bu nereye gidiyor böyle? Evet, iki x artı üç y artı z altmış bir olduğuna göre x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bakın x'in alabileceği en büyük değer sorulduğuna göre benim y'yi ve z'yi alabileceğim en küçük değer almam lazım. Ki burada bir de üç y var arkadaşlar. üç kat üç kat gidiyor. O yüzden bunu zaten alabilecek en küçük değer olması lazım ki doğal sayılarda en küçük sıfır. Bir kere ben bunu yok edeyim. Bu olmasın ki hani çok fazla çünkü işi bozuyor. iki x artı z eşittir altmış bir olarak kalsın. Peki altmış bir Trabzon zaten manyak. Burası kaç? Tek değil mi? Burası Çift. Şurası ise arkadaşlar ne olması gerekiyor? Sonucun tek olması için tek olması gerekiyor. Çünkü çiftler tekin toplamı, yani iki artı bir üçtür gibi. Bunu aslında bir sonraki derste versek daha güzel olacakmış. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bakın burası altmış bir. Buranın tek olması gerekiyor. sıfır veremem o yüzden. Tek ol, sıfır çift bir sayıdır. Buraya bir vereceğim mecbur. Ne yaptı? iki x artı bir eşittir altmış bir. Ben bu biri karşıya gönderiyorum. Nasıl gidiyor karşıya? Eksi bir olarak gidiyor. Gitsin. iki x eşittir altmış bir eksi bir. altmış birden bir çıkardık altmış. iki x eşittir altmış olarak geldi. Her iki tarafı da ikiye bölersek arkadaşlar x değerimiz otuz olarak çıkar. En büyük değeri otuzmuş. Şimdi M ve N tam sayı. Bu sefer tam sayılara girdik arkadaşlar. Olduğuna göre M artı N toplamının en büyük değeri kaçtır? Hmm. Hocam siz bize işte toplam verildiğinde çarpım sorulduğunda yakın olanı al demiştiniz. Şimdi çarpım verdi, toplamı soruyor. Ne alacağız hocam? Hiç şey yapmayın arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Şöyle düşünün şimdi. M çarpı N eşittir kırk beş ya. İki türlü de alın siz. Normalde en uzak olanı alacağız ama hani bunu ezberlemeyin. İki türlü de alın. Mesela bir çarpı kırk beş olarak alın. Diğer türlüsü nedir? Birbirine en yakın değerler. dokuz çarpı beş şeklindedir. Şimdi bakalım toplamı sorulmuş. bir ile kırk beşi toplayın. bir artı kırk beş eşittir kırk altı. Bu birbirine en uzak değerlerde. Birbirine en yakın değerler dokuz beşti. dokuz artı beş eşittir on dört. Hangisi arkadaşlar? Hangisi en büyük toplamın alabileceği en büyük değer? Tabii ki şu kırk altı değerimiz. Eğer size en küçük değerini sorsaydı sakın on dördü almayın. Neden? Doğal sayı derse on dört alırım. Tam sayı diyorsa en küçük değerimiz, bakın en küçük sorulsa burada, buraya dikkat diyorum. Bakın şöyle ünlemi de koyayım. En küçük değerimiz eksi kırk altı yapardı. Bizim cevabımız kırk altıdır. Finalde bir e, rakam sorusuyla bitirmek istedim. Birbirinden farklı diyor yalnız, buraya dikkat arkadaşlar. İfadesinin en büyük en büyük değerini istemiş bizden. üç A artı B eksi iki C. Şimdi bakın bu bir kat bir kat artıyor. Bu üç kat üç kat artıyor. üç kat üç kat artırıyorsa bir kere en büyük rakamı şuradaki A değerine vermem gerekiyor. En büyük rakamımız kaçtır? dokuz. üç çarpı dokuz şeklinde verdim. Artı. Şimdi bakın B de artırıyor ya. Ben B'ye de dokuz vermek istiyorum. Ama B'ye dokuz veremiyorum. Neden veremiyorum? Çünkü birbirinden farklı diye bana not düşmüş arkadaşlar. Ondan dolayı ben ne vermem gerekiyor? Mecbur sekiz vermem gerekiyor. Eksi iki çarpı. Bakın şurası iki kat azaltıyor. Çünkü eksi var burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Azaltıyor. Azaltmasın benim değerimi. Dolayısıyla ben en küçük rakamı vereceğim. En küçük rakamım kaç? sıfırdır. üç kere dokuz. yirmi yedi artı sekiz. Burada zaten sıfır. Kaç yaptı burası da? otuz beş olarak geldi cevabımız. Arkadaşlar tek çift sayıları anlatacağım bir sonraki e, konumuzda ve tek çift sayılara lütfen özen, özen gösterin. Hemen hemen her sene çıkıyor söylediğim gibi.